Sayın seyirciler, tayini Ankara'ya çıkan İnegöl Orman İşletme Müdürü İbrahim Şanlı'nın yerine Bursa'ya bağlı Mustafa Kemalpaşa ilçesi Orman İşletme Müdürlüğü'nde müdür yardımcılığı yapan Hakkı Gedik atandı. Tayini Ankara'ya çıkan Orman İşletme Müdürü İbrahim Şanlı'nın yerine Bursa'ya bağlı Mustafa Kemalpaşa ilçesinde Orman İşletme Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı olarak görev yapan Hakkı Gedik atandı.
İleri. Yani bulunduğumuz e, yerde
Göreve başlayan Müdür Hakkı Gedik, İnegöl halkı ile birlikte İnegöl'de ormancılığı geliştireceklerini söyledi.
ben Mustafa Kemalpaşa Orman İşletme Müdürlüğü'nden e, yedi beş iki bin yedi tarihi, yani pazartesi günü İnegöl İşletme Müdürlüğü'ne başlamak üzere ayrıldım. E, on on iki seneden beri Kemalpaşa'da görev yapıyordum. Artık e, İnegöl İşletme Müdürlüğü'ne bundan sonraki süreç içerisinde bulunduğu konumdan daha ileriye götürmek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Tabii kendi teknik personelimizle, idari personelimizle, e, e, kardeş kuruluşlarla, e, bütün birimlerle beraber inşallah İnegöl'ün özellikle ormancılık açısından dışarıda göründüğü imajı ortadan kaldırmaya.